Merhaba arkadaşlar. İlk videonuzla karşınızdayız. Bu çift benim ilk göz ağrım şov jumbolarım. Burada annemiz yuvada. Bu benim Japones baba. Annemiz Rainbow. Bunlar benim safkan Ankara'dan gelen Texas Japones'im. Annemiz yumurtada, onu rahatsız etmiyoruz. Bunlar benim ilk kuluçka Japoneslerim. Babaları bunlar bu. Bu canavarlar benim ikinci kuluçkada. Bunlar ilk gösterdiğim takımın erkek yavruları. Bir tanesi hariç. Birinci ve ikinci kuluçka yavruları tabi. Hepsi tek kuluçka değil. Bunlar benim rainbow'larım. Yavru alamadık. Bunlar benim tepeli babamız. Jumbo takımı. Bunlardan da yavru alamadık. Anne baba içeride yumurtada. Baba çok bakıcı. Rainbow Japones dişimiz. Bu işlemleri niye böyle yaptığımı daha sonraki videomda anlatacağım. Burada da Rainbow erkeğimizde Lacewing Japanese'im var. Dişim yuvada, onu rahatsız etmiyoruz yumurtada. Bir tanesi hariç ilk gösterdiğim ebeveynlerin dişi yavruları. Bunlar da benim. Bu normal jumbo, bu şov babamız. Gelecek yılın damızlığı. Daha 4 aylıktır. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.